Eve geldim, ayakkabılarımı çıkarıyorum. Varsa takım saatimi vesaire onları çıkarıyorum. Uzun bir günün ardından artık makyajımı temizleme ihtiyacı hissediyorum. Bu yüzden ilk adım olarak miseler su yardımıyla hem yüz makyajımı hem de cilt makyajımı çıkarıyorum. Çift aşamalı miseler su yardımıyla biraz daha yağlı olduğu için hem dudak makyajımı hem göz makyajımı kolay çıkarıyorum. Cilt makyajını temizlerken bıraktığı o yağlı dokuyu çok sevmediğim için normal miseler su kullanıyorum. Tabii cilt temizliği için bu şekilde pamuk yardımıyla silmek yeterli değil. Cildimi böyle yıkamayı, temizlemeyi tercih ediyorum. Bu noktada Luna 2 devreye giriyor. Hemen banyomuza ışınlandık. Yüz temizleme ürününden biraz elime döküyorum, yüzüme yayıyorum. Luna 2'nin bir diğer güzel tarafı su geçirmez olması. Duşta da kullanabiliyorsunuz. Suyun altında istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Luna 2 ile yumuşak narin bir şekilde cildimi temizleyebiliyorum. T-Sonic titreşimlerle makyaj kalıntılarını, ölü deri hücrelerinin yanı sıra kir ve yağı %99.5 oranında temizliyor. Bu da sonrasında kullandığım cilt bakım ürünlerinin emilimini kolaylaştırıyor. Hijyenik silikondan üretildiği için kıllı fırçalardan tam 35 kat daha hijyenik. Ayrıca kıllı fırçaların aşındırıcı etkisi olmadığından cildiniz için nazik ve lüks bir temizlik sağlıyor. Luna 2'de fırça başlıklarını değiştirmenize gerek olmadığından uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Tek bir şarj ile 450 uygulama yani 7 aya kadar bir süre aralıksız aleti kullanabiliyorsunuz. Yüzümde ne ölü deri ne de kir kaldı. Şimdi cildimi duruluyorum. Havluyla cildimi bir güzel kuruluyorum.
Cildime tonik uyguladıktan sonra üzerine ilk olarak göz altlarımı nemlendirmek için bir göz kremi uyguluyorum. Arkasından da çok severek kullandığım bir serum uyguluyorum. Karma cilde uygun bir serum. Şimdi Luna 2'nin anti-aging özelliğinden yararlanacağız. Düşük frekansta verdiği titreşimler ile yaşlanmayı geciktirici bir etkiye sahip. Bunu masaj yapıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz cildinize. İnce çizgilerin ve kırışıklıkların görünümünü azaltıp cilt yapısının daha sıkılaşmasını sağlıyor. Yaz boyunca güneşten yorulan ve yıpranan ciltlerin yenilenmesine yardımcı oluyor. Tam da ihtiyacımız olan şey bu mevsimde. Özellikle ilk yaşlanma belirtilerinin belirdiği bölgelere masaj yapmayı seviyorum ben. Ben özellikle Luna'nın karma ciltlere uygun olan türünü tercih ediyorum kendim için. Ekstra bir peeling ürününe gerek kalmadan cildinizi hem temizleyebiliyorsunuz, hem ölü derilerden arındırmış oluyorsunuz. Bir yandan da cildinizi aşındırmamış oluyorsunuz. Birçok fırçada böyle bir problem söz konusu ama Luna 2 için geçerli değil bu. O yüzden çok beğenerek kullanıyorum. Cildim bebek gibi oluyor. Ben makyajımı bu şekilde çıkarıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.